Androidçilerin deli gibi kıskandığı en eğlenceli üç iPhone özelliği. Bir, diyelim ki WhatsApp'a giriyorsunuz ve kanka sinemaya gideceğiz geleceksin mi mesajını görüyorsunuz. Dayanamayıp hemen tabii ki de geleceğim yazıp gönderiyorsunuz ve bir bakıyorsunuz mesaj değişmiş. Evet, otomatik düzeltme sadece siz mesajı yazarken değil, gönder tuşuna bastıktan sonra bile saçmalayabiliyor. Eğer düzeltmeye çalışırsanız sizinle daha da inatlaşıyor, rezil oluyorsunuz, herkes gülmeye başlıyor ve çok eğlenceli oluyor. İki, çok önemli bir toplantınızı kaçırmamak için tam vaktinde gelecek bir bildirime mi ihtiyacınız var? O zaman eğlenmeye hazır olun. Çünkü eğer anımsatıcının sesini duymazsanız telefonu elinize aldığınızda hiçbir bildirim göremeyeceksiniz. Ta ki bu sihirli hareketi yapana kadar. Bunu yaptığınızda yerli yersiz onlarca bildirim düzensiz bir şekilde karşınıza dökülüyor ve neyi aradığınızı unutup toplantınızı kaçırıyorsunuz. Böylelikle evde oyunlarınızla keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Tabi patronunuz ararsa <laughs> üç. kırk yılın başı Siri'ye gerçekten işiniz mi düştü?
Tamam, işte aşırı huzurlu bir şeyler çalınıyor.
Bende var en sarışın.